Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim ve bugün sizlere Among Us son sürümü nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle açıklamada verdiğim linke tıklayın. beş saniye bekleyin. Linke git deyin. Açılan sekmeyi kapatın. Linke git deyin. Ve buraya geleceksiniz. Buradan sağ üstte şurada indir butonu var. Ona basın. Yine de indir. Gördüğünüz gibi iniyor. Arkadaşlar ben inince geleceğim. Evet arkadaşlar, sol altta gördüğünüz gibi iniyor. Ben de indi. Burada basılı tutup bunu masa üstüne atıyorsunuz. Google'ı kapatın artık. Buradan Among Us on iki nokta beş S'ye vararına iki çift kere tıklıyoruz. Burada bir dosya var. Dosyayı basılı tutup masa üstüne atıyoruz. Parola. Evet arkadaşlar, parolamız oku oku ne yazma oku oku bil nokta com basıyoruz. Gördüğünüz gibi dosyamızı WinRAR'ı kapatabilirsiniz, hatta silebilirsiniz. Ben ben de şurada kalsın. Şimdi dosyamızın içine giriyoruz. Among Us bir nokta beş var. Tıklıyoruz ve burada gördüğünüz gibi Among Us'ımız var. Among Us'ı tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi Among Us'ımız açıldı. Erişime izin ver. Şuradan. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.